Evet, merhabalar arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Tekrar konumuz ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Hemen bakalım sıradaki soruyla. İki sayının toplamı yedi diyor. X artı y yedi diyelim. Kareleri farkı diyor. X kare eksi y kare yirmi bir diyelim. Ve bizden büyük olan sayıyı soruyor. Şimdi büyük olan sayı nedir? X'tir değil mi? Çünkü büyükten küçüğün kareleri çıktı, çıkmış ve yirmi bir kalmış. Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. İki kare farkı ne demektir? Birinci eksi ikinci ve birinci artı ikinci yirmi bir demektir. X artı y yedi ise çarpım yirmi bir ise x eksi y'ye kaç kalır? üç kalır. Bizden x'i istiyordu. Şimdi bakın kalem rengi değiştireyim ve denklemi şurada çözeyim. Birbirine karışmasın diye. X artı y yedi, x eksi y üç. Arkadaşlar bunları taraf tarafa toplayayım. Y'ler giderse iki x on, x'i kaç bulmuş oluruz diyoruz. beş diye söylemiş oluyoruz. Evet, hemen sekizinci soruya baktık. Bu denklem sisteminin çözüm kümesinin eleman sayısını sormuş. Nasıl gözüküyor soru? Karışık gözükmüyor değil mi? Y'miz x kare artı dokuz x, y eşittir de x varmış. Şimdi ne yapardık burada? Arkadaşlar hemen y yerine x yazabiliriz. Bakın şu ikinci denklemde y eşittir x'i alıyoruz. İlkinde yerine koyuyoruz. X eşittir x kare artı dokuz x diyorum. X'i karşıya atıyorum. X kare artı sekiz x eşittir sıfır. Ve arkadaşlar ne yapıyoruz? Çarpanlarını ayırıyoruz değil mi? X parantezinde x artı sekiz sıfır. Bakın iki tane x var. Çünkü çarpanları iki tanedir. X'in bir tanesi sıfır, diğeri de eksi sekiz. Hani sıfıra eşitlersek sadece sıfır buluruz. Bunu sıfıra eşitlersek de x'i kaç buluruz? Eksi sekiz. E sıfıra karşılık y var. O da sıfır. Çünkü x y'ye eşitmiş. X eksi sekiz ise y de eksi sekiz. Yani toplam kaç eleman oldu? Lafı uzatmayayım. iki tane diye söyledik arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar. Güzel bir sorumuz. Denklem sisteminde diyor. Evet, bu denklem sisteminde çözüm kümesi kaç tane sıralı ikili bulunur diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz, konuşalım. Ee, x kare artı y kare yirmi dokuz. Bunlarda ne yapardık? Hatırlarsanız ilkinden y'yi çekerdik. İkincide yerine yazardık. Aynısını yapalım. Y'yi burada çektim. Karşıya attım. Ne oldu? X eksi üç olarak yerine koydum. Denklemi açayım, düzenleyeyim. X eksi üçün karesinden x kare eksi altı x artı dokuz eşittir yirmi dokuz bulduk. Düzenlemeye devam ediyorum arkadaşlar. iki x kare Eksi altı x yirmi dokuza attım. Eksi yirmi eşittir sıfır dedim. Şimdi her iki tarafı ikiye bölelim. X kare eksi üç x eksi on sıfır. Çarpanlarını ayırırsak eksi beşe artı iki buluruz değil mi? O zaman x'imiz ya beştir ya da eksi ikidir. Yani x'lere karşılık da biliyorsunuz. Buna karşılık y, buna karşılık y bulacağımıza göre demek ki arkadaşlar yine iki tane sıralı ikili bulacağız diye söylemiş oluyoruz dedik. Hemen bir başka soruya bakalım. Şimdi soru biraz değişik. Daha önce çözmediğimiz bir tipte ama mantık olarak düşünüp çok rahat hareket edebiliriz. Böyle bir denklem var. Arkadaşlar burada kaç bilinmeyen var sayalım. X, M, Y, N. dört tane bilinmeyen var. Ama bize sağlayan X, Y'yi vermiş. Yani X, Y belli. X üç, Y beş. Yerine koyalım. X'imiz üç, üçün karesi. M, Y eşittir eksi on bir. Sonrasında Y'miz de beş. Y'miz de beş. Şöyle koyalım yerine. Arkadaşlar bu birinci denklemden M'yi çok rahat bulabiliriz değil mi? beş M eşittir yirmi ise M'yi kaç buluruz? dört. M'miz kenarda beklesin. Ayıraç koyayım karışmasın. Şimdi M belli dört. X belli üç. dört kere üçten on iki. N'mizi bilmiyoruz ama Y belli beş vermişti. Eşittir eksi üç diyorum. on ikiyi karşıya atıyorum. N'yi de buradan kaç bulmuş olurum? Eksi üç. Arkadaşlar bizden M çarpı N'yi istediğine göre eksi on iki diye söylemiş oluruz diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.